Aha.
Tamam, ilk arabamız olacak. Parça konusu korkutuyormuş bizi. Düşünceleriniz neler?
Nasıl abi, sen bunlara vaktinde sıfırken de binmişsindir.
Yani sıfıra yakınken bindim. Güzel makineler. O zamanların hot eşleri.
Böyle üf nasıl gidiyor dedirtiyor mu ya?
Yok. Atmosferi 2.0 yani.
Sanki dedirtir gibi geldi. Çekişkene vardır, iyidir de.
Abi 1.6 turboyla neredeyse hani 1.6 turbo arabaya ne kullandım mesela en son?
Yani Insignia falan onlar gibi mi?
Ya onun gibi işte. Hissiyat birebir öyle. Öyle üf ya uçuyor kaçıyor, yok öyle bir şey.
He.
Atmosferik olunca çünkü ha devir çeviriyor mu? Devir çeviriyor, evet.
İçi falan gayet düzgünmüş.
700 gün.
Zaten ona göre bir fiyatı var. Yani düzgün araba olmak durumunda bu parayı verdikten sonra.
Yani 2000 model Clio'ya 480 lira vereceksen güzel olmak zorunda zaten araba.
Parça korkutuyor diyor. Parça sıkıntısı yaşanır mı?
Ya karoseri konusunda çok yaşamazsın ama motor konusunda bir tık zorlanabilirsin.
Yani.
Ya şu tampon mesela kırılırsa tamponu bulmakta hakikaten zorlanabilirsin. Farlardan bulunur. 1.6 RXT'lerde de var aynı farlar.
Aynen.
Başka öyle spesifik karoseri olarak bulunmayacak parçası yok.
Bir marşpiyer var bunun buna özel olan.
Plastik şu hemen kaplaması.
Arka tampon buna özel mi? Yok. O normal.
Yok, arka tamponu üniversite normal Clio'ların tamponların aynısı.
İçeride çok özel parça koltuklar var.
Yok.
Orada bir şey olmaz kolay kolay.
Koltuğa ne yapacaksın? Isırmadığın sürece bir şey olmaz.
<laughs> Onda inşallah yapmıyorsunuzdur yani.
<laughs> Yani onda ısırma yani. Yani ısırıp koparmadığın sürece sıkıntı yok.
Birkaç şöyle internetten birkaç Renault parçacısını arayıp hani böyle bir arabam var falan diye sorup.
Ön tamponunu sor, arka stopunu sor, tamponunu sor. Yani almadan önce bir araştırmasına gir, sonrasında şey olur zaten.